Merhaba arkadaşlar, Fenlab Akademi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yine L G S tarzı seçmece sorularla sizlerleyiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, birinci soruya bakalım. Aşağıdaki grafikte birbirine yakın olan A ve B noktalarında üç farklı günde ölçülen basınç miktarları verilmektedir. A noktası maviyle gösterilmiş, B noktası pembe renkle gösterilmiş. Verilen grafiğe göre ifadelerinden hangileri doğrudur diye soru yöneltilmiş bize. Bakalım birinci öncül pazartesi rüzgar A noktasından B noktasına doğru eser. Bunun için ne olması lazım? A noktası yüksek basınç olmalı, B noktası alçak basınç olması gerekir. Bakalım A noktası pazartesi günü. A noktası yüksek basınç, basıncı fazla olduğu için yüksek basınç diyoruz. B noktasının basıncı az olduğu için alçak basınç oluyor. O halde rüzgar A'dan B'ye doğru eser. Birinci öncül doğru. Salı günü rüzgar oluşmaz. Rüzgarın oluşmaması için basınç farkının olmaması lazım. Bakıyorum salı günü A ile B noktası arasında bir basınç farkı yok. O halde rüzgar oluşmaz. Peki çarşamba günü B noktasında bulut oluşmaz diyor. Bakın çarşamba günü B noktasında bulut oluşmaması için yüksek basınç olması lazım. Bakıyorum B noktası yüksek basınç mı? Evet, yüksek basınç. O halde burada bulut oluşmaz. Alçak basıncın olduğu yerde hava bulutlu olur. Her üçü de doğru oluyor. Doğru seçenek B seçeneği olmuş oluyor. İkinci soruya bakalım. Şekildeki basınç iletim aletinde üzerinde çok küçük delikler bulunan top ve pompa su ile dolduruluyor. Piston ile doğru itildiğin, piston ileri doğru itildiğinde top üzerindeki deliklerden her doğrultuda ve eşit basınçta su fışkırıyor. Yalnızca bu görsel ve bilgiden yararlanarak, bakın sadece bu görsele bakarak yorum yapacağız. bir, iki, üç yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakın ne diyor burada? Her doğrultuda ve eşit basınçta su fışkırıyor. Birinci öncüle bakalım. Sıvılar üzerlerine uygulanan basıncı her doğrultuda eşit büyüklükte iletir, değil mi? Bakın aynı cümle burada da var. Sıvı basıncı derinlik ile doğru orantılıdır. Bakın sıvı basıncı derinlik ile doğru orantılıdır. Doğru bir cümledir. Fakat bu şekilde bunu çıkaramam. Gitti. Çünkü bana ne diyor? Yalnızca bu görsel ve verilen bilgiden yararlanacağız. Onun dışında kendi bilgimizi, yorumumuzu işin içine katmayacağız. Üçüncü öncüle baktığımızda sıvı basıncı sıvının cinsine bağlıdır. Sıvının cinsine bağlıdır, yoğunluğuna bağlıdır, doğrudur. Fakat verilen bilgi ve görsele bakarak bu bilgiye ulaşamam. O halde doğru cevabımız yalnız bir olacaktır. Üçüncü soruya bakalım. Yukarıda verilen görsele ait güneş ışınlarının dünyaya gelme açısının zamanla değişim grafiği aşağıdaki gibidir. Bakın. Çizilen grafiğin başlangıcının öğle vakti Oğlak dönencesindeki enleme ait olduğu biliniyor. Oğlak dönencesi nerede? Şöyle çizeyim. Oğlak dönencesi güney yarımkürede yer alır.
Peki bakın Oğlak dönencesinde ne zaman doksan dereceyle güneş ışınları geliyor? yirmi bir Aralık tarihinde değil mi? O zaman başlangıç yeri yirmi bir Aralık'tır. Eğer güneş ışınları gittikçe düşüyorsa ki Oğlak'ta yirmi bir Aralık güneş ışınları dik geliyorsa en sıcaktır, ondan sonra değil mi? Açı düşer ve sıcaklık da düşer. O halde ne diyor? Verilen modele göre grafiğin ait olduğu zaman aralığı aşağıdakilerden hangisidir? yirmi bir Aralık dedik mi dedik. yirmi bir Aralık hangi görsel? Bu görsel. Peki yirmi bir Aralık'tan sonra güneş ışınları artık küçük açılarla gelmeye başlayacak mı? Güney yarımküreye evet. O halde ne olacak? N aralığı cevabımız olacak. Yani doğru cevap D seçeneği olmuş oluyor. Dördüncü soruya bakalım. Pelin zaç yağı ve süt kostik ile aşağıdaki düzeni hazırlıyor. Buna göre K musluğu açılıp zaç yağı süt kostik içine boşaltıldığında kapta bir, iki, üç olaylarından hangileri gerçekleşir? Bakın ilk önce şunu bilmemiz gerekir. Zaç yağı asittir. Asit yapılı. Süt kostik baz yapılıdır. Bunu bileceğiz. Ve bakalım. bir. Nötrleşme tepkimesi gerçekleşir. Asit ve baz eğer miktarları da aynıysa, hacimleri aynıysa evet nötrleşme tepkimesi gerçekleşir diyebiliriz. Asit baz tepkimesi değil mi? Tuz ve su oluşuyordu. Cam kaptaki çözeltinin pH değeri azalır. Dikkat edin. Bazın pH değeri yediden büyük mü? Evet. Peki asidin pH değeri yediden küçük mü? Evet. Bakın yediden küçük olan bir şey pH'i yediden büyük olan bir sıvıya aktarıldığı zaman ne yapacak? Süt kostiğinde yani bazın pH'ını düşürecek. O halde pH değeri azalır değil mi? Yani baz olan şey asidik olmaya başlıyor aslında. Öyle düşünelim. Peki cam kaptaki çözeltide O H miktarı artar diyor. O H miktarı arttığı zaman arkadaşlar pH değeri ne olacak? Artacaktır. Yani O H miktarı fazla olduğu zaman o çözelti bazik olmuş oluyor. Ama ben ne diyorum? Bu asidik olmuş oluyor. Yani asit damlatılıyorsa baz özelliği azalıyor. Asit özelliği ekleniyor. pH değeri azalıyor. O halde üçüncü öncül yanlıştır. Çünkü pH değeri artmıyor, azaldığı için O H miktarı artar ifadesi yanlıştır. Doğru cevabımız bir ve iki olacak. Beşinci soruya bakalım. Bakın bir çaprazlama kalıtım sorusu. Yukarıda bir aileden oluşan iki kardeşin göz renkleri verilmiştir. Bakın birinci çocuk ve ikinci çocuk. Melez kahve gözlü renkli baba var. Bir de melez kahverengi gözlü anne var değil mi burada da? Şimdi bakın diyor ki öncüllerinden hangisi veya hangilerine ulaşılabilir? Ailenin doğacak üçüncü çocuğun mavi gözlü olma olasılığı yüzde yirmi beştir. Hemen çaprazlamayı yapacağız burada. Değil mi? İlk önce şu çaprazlamayı yapalım. Ne gelecek? Bakın burada büyükse büyükse gelir değil mi? Bir daha büyükse küçükse gelecek. Büyükse küçükse gelecek. Şöyle yapalım. Bir de küçükse küçükse harfi gelecektir değil mi? Bakın dikkat edin. Mavi gözlü çekiniktir arkadaşlar. Mavi gözlü olma olasılığı yüzde yirmi beştir. Kaç çocuk olursa olsun, kaçıncı çocuk olursa olsun değil mi? Mavi gözlü gelme ihtimali yüzde yirmi beştir. Doğru.
Mavi gözlü olmasında tek faktör annedir. Hayır. Bir anneden gelir, değil mi? Bir de babadan gelir. O halde tek faktör annedir ifadesi yanlıştır. Üçüncü öncüle bakalım. Melez karakter olan anne ve babadan fenotip bakımından iki çeşit oluşur. Bakın fenotip bakımından iki çeşit. Bakın çaprazlamayı yaptık. Büyükse büyükse, büyükse küçükse, büyükse küçükse, küçükse küçükse değil mi? Bakın bu maviydi. Fenotip mavi. Peki bu üçünden de büyükse gelecek mi? Evet. Fenotip kahverengi oldu mu? Oldu. Peki fenotip bakımından kaç çeşit oluşuyor? İki çeşit. Doğru. Dördüncüye bakalım. Dış görünüşünde sadece genler etkili olmuştur. Arkadaşlar dış görünüşünde burada sadece genler etkili olmuştur. Neden? Çünkü göz rengi kalıtsaldır. Bu yüzden sadece genler etkili olmuştur. Dördüncü öncülde doğru. Ne oldu cevabımız? bir, üç, dördün yer aldığı C seçeneği doğru cevap olmuş oldu. Evet, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu tür videoların devamının gelmesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videomuzu da beğenmeyi unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.